yetmiş bir yaşında engelli bir adam dolandırıcıların size bin sekiz yüz lira kredi çıktı yalanına kandı. O parayı almak için bankaya gittiğinde kırk bin lira borçlu olduğunu öğrendi.
Bizi bu dolandırıcılar kırk bin lira faiz ile dolandırdılar, bizi perişan ettiler.
Ramazan Say yetmiş bir yaşında engelli, telefon dolandırıcılarının kredi yalanına kandı.
Bankadan arıyorum, ismim Murat Yılmaz dedi.
Telefon dolandırıcısı Ramazan Say'a kendini banka görevlisi olarak tanıttı ve onun adına bin sekiz yüz liralık tüketici kredisi çıktığını söyledi. Ancak bu parayı teslim etmek için de kredi kartı bilgilerini istedi.
Ben de şifreyi verdim. Baba adı ne, anne adı ne sormaya başladılar artık.
bin sekiz yüz lira umuduyla tüm bilgileri paylaştı.
Dolandırıcı Ramazan Say'ın kredi kartı bilgilerini aldıktan sonra hemen harekete geçti. İlk olarak iddiaya göre kredi kartının limit arttırımını yaptı ve ardından da otuz iki bin beş yüz liralık harcamada bulundu.
Bankaya git dediler. Git paranı oradan alırsın dediler. Bankaya gittim, bin sekiz yüz lira alacağım diye sevindim.
Ama bankada hayatının şokunu yaşadı.
Söyler söylemez amca seni dolandırmışlar dedi. Ben de şaşırdım yani.
Bu banka bu parayı istiyor, biz nasıl ödeyeceğiz? Bunun altı buçuk milyarda faizi varmış.
Bir buçuk yıl önce yüksek şekerden sağ bacağını kaybeden Ramazan Say'a dolandırıcılar acımadı. Faiziyle birlikte bankaya tam kırk bin lira borçlandı. Şimdi kara kara bu parayı nasıl ödeyeceğini düşünüyor.
Dolandırıcılar yani vicdanları sızılamıyor mu yani? Benim paramı iade etsinler. Banka benden bu parayı istiyor.
Biz bankadan da davacıyız. Biz kredi istiyoruz, vermiyorlar, yaşlısın diyorlar. Ama limite geldi mi arttırıyorlar.